Saygıdeğer Çankırılı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün bildiğiniz gibi Çankırı'da Türk-Japon işbirliğiyle kurulan Sumitomo Rubber Ako lastik fabrikasının açılışını yaptık. Ve beş yüz kırk milyon dolara mal olan bu fabrika öncelikle Çankırı'mıza hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun, milletimize hayırlı olsun. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Aslında bugün yetmiş dört tane açılışı yapacaktık. Fakat son gelişmeler sebebiyle bu açılış programını iptal ettik. Dedik ki sadece lastik fabrikasının açılışına gelelim. Zira geçen hafta da Japonya'daydık. Orada kendileriyle mutabık kaldık ve bu şekilde bu açılışı yaptık. Tabii bu vesileyle yetmiş dört proje ki bunların toplam tutarı biliyorsunuz bir milyar üç yüz otuz iki milyon Türk lirası yatırım bedeli olan bu eserlerde Çankırı'ya hayırlı olsun. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Bugün Çankırı'dan aslında tüm ülkeme, milletime mesajımız şudur. Ne olur bir olalım, iri olalım, diri olalım, <clears throat> kardeş olalım, hep birlikte Türkiye olalım.
Kardeşlerim, bizim buna ihtiyacımız var. Terörle bu ülkede iş başına gelmek isteyenlere, kanla iş başına gelmek isteyenlere siz demokratik yoldan bir Kasım'da en güzel cevabı vereceğinize inanıyorum. Zira bizim yolumuz kan yolu değildir. Bizim yolumuz şiddet yolu değildir. Bizim yolumuz sevgi yoludur, aşk yoludur. Biz bu yola böyle çıktık. Böyle yürüdük, böyle yürüyeceğiz. Zira biz sağ olasınız. Biz biliyoruz ki birbirimizi sevmedikçe iman etmiş olamayız. Öyle mi? Öyleyse bunun gereğini yapmamız lazım. Ve hanım kardeşlerimden ricam şudur. Siz birlik için, beraberlik için, kardeşlik için kapı kapı dolaşarak inanıyorum ki bu birliği, bu beraberliği, bu kardeşliği yaymalısınız. Zira biliyorsunuz atalarımızın güzel bir ifadesi var. Kale içeriden fetholunur. İşte bunlar da sizsiniz. Bunu siz yaparsınız. Ben buna inanıyorum. Gençler, sizler de bir şey unutmayacaksınız. Nedir o? Siz bu milletin geleceğisiniz. Ben karşımdaki gençliği tinerci gençlik olarak görmüyorum. O gençliğin de kurtuluşuna çare olacak gençlik olarak görüyorum.
Ben karşımdaki gençliği eli molotoflu gençlik olarak görmüyorum. O eli molotoflu olanların kurtuluşuna vesile olacak gençlik olarak görüyorum. Sizler elinde bilgisayarıyla, elinde kitabıyla geleceğin o karanlık günlerini aydınlatacak gençliksiniz. Ama birbirinizi Allah için sevin. Menfaat, menfaat için değil, makam, mevki için değil, sadece Allah için sevin. Ve ben önümüzdeki büyüklere söylüyorum. Aman hanım kardeşlerimize yardımcı olun. Gençlere sahip çıkalım. Destek olalım. Ve inşallah geleceğin Çankırı'sını da Türkiye'sini de çok daha güçlü kılalım. Şimdi bugün <clears throat> Sumitomo Rubber fabrikasının açılışını yaparken oradaki işçi kardeşlerim bana şunu söyledi. Dediler ki şehir merkezinde buraya otuz kilometre gidiş geliş çok zor. Bize fabrikaya yakın bir yerde acaba Toplu Konut İdaresi konut yapamaz mı? Biz de <clears throat> Toplu Konut İdaresi Başkanı da yanımda ve İrfan Belediye Başkanımız, Vahdettin Valimiz hep beraber milletvekillerimiz dedik ki yer arayışlarını biraz daha hızlandıralım. Şurada fabrikaya yakın bir bölgede inşallah hemen yeri bulalım ve bir an önce orada konut inşasına başlayalım. Tabii oralarda konutlar yapılırsa kiralar da düşer. Biz sizleri Allah için seviyoruz. Bizi duadan unutmayın. İşte son terör eyleminin faturasını gördünüz. doksan yedi vatandaşımız maalesef acımasızca, vahşice öldürüldü. Faillerini bugün yarın inşallah çıkaracağız. Ama bilesiniz ki terörün iyisi kötüsü olmaz. Terörün tamamı kötüdür.
Ve bunları tespit etmek suretiyle de gereği yapılacaktır. Ama canlı bomba olarak ölenler öldü zaten, gitti. Fakat bunların arkasında kim var? Mesele şimdi onları çıkarmak. Onları çıkaracağız. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şimdi belediyemizi ziyaret edeceğiz. Valiliğimizi ziyaret edeceğiz. Ve sizlerden de bol bol dua edeceğiz, bekleyeceğiz. İnşallah bir Kasım ülkemize hayırlı olsun diyorum.